Yerel seçimde de aynı hesap olacak. Tam olarak bunu sormak istiyorum. Çünkü şimdi de görünen yine bir ittifak olmadığı takdirde büyük şehirlerin şu anki şu an muhalefette olan C H P demiyorum, muhalefette olan büyük şehirlerinde açıkçası tekrar iktidar kesimine gitme ihtimalinin çok büyük olduğu, hele ki seçmendeki yılgınlığı da düşünürseniz bütün kamuoyu araştırmaları bunu gösteriyor. Benzer bir süreç yaşar mıyız yerel seçim içinde? Bu ittifakın belki ittifak adı altında değil, yardımlaşma, dayanışma, işte başka isimlerle görecek miyiz biz yerel seçimde?
Biz yerel seçimle ilgili şunu yaptık. seksen bir il başkanlığımızdan dedik ki siz bütün ilçelerinize konuşun. İnsan kaynağı envanterinizi gözden geçirin ve bize öneriler getirin. Yani biliyorsunuz otuz tane büyükşehir belediye başkanı var. elli bir tane büyükşehir olmayan belediyenin il belediye başkanı var.
Bir belediye başkanı.
dokuz yüz yirmi iki tane ilçe belediye başkanı var. üç yüzün üzerinde belde belediye başkanı var ve on binlerce meclis üyesi var. Seçilecek yani. Burada çok geniş bir şey var. Yani genel seçim gibi değil.
Havuz çok büyük.
Genel seçimde bir cumhurbaşkanı seçiliyor nihayetinde altı yüz tane milletvekili.
altı yüz tane
Şimdi burada çok geniş bir yelpaze var ve seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçe falan filan. E dedik ki arkadaşlarımıza siz gidin ilçe başkanlarınızla konuşun. İl yönetiminizle konuşun ve bize öneri getirin. Yani örneğin biz Tekirdağ'da yerel seçime nasıl girmeliyiz? Hakkari'de yerel seçime nasıl girmeliyiz? Mesela diyelim ki tamamen örnek veriyorum, Samsun'un bir ilçesi. O ilçede de çok iyi bir isim var. Yerel seçimde biliyorsunuz parti tamam ama isimler çok önemli.
İsim de önemli.
Yani iyi bir isim, sevilen iyi isimler hangi partiden olursa olsun belediye başkanlığı seçimini kazanmaya yakın olabiliyor. Mesela diyelim ki Samsun'un şu ilçesinden çok iyi bir isim var ve biz burada bu arkadaşla bu seçimi alırız. Ama diyelim ki işte başka bir ilde şöyle şöyle mesela bir işbirliği modalitesi olursa şu şu partilerle daha iyi sonuç alabiliriz diye biz bunu şimdi teşkilatlarımıza sorduk. Teşkilatlarımıza dedik bunu çalışın. Biz sizden seksen bir tane rapor istiyoruz ama seksen bir rapor sadece seksen bir il için değil, aynı zamanda bütün ilçelerle ilgili rapor.
Bir de ilçelere, beldeler.
Bu raporlar gelecek. Bakacağız. Yani şu anda kategorik olarak şöyle yaparız, böyle yaparız demek istemiyorum bugün itibariyle. Ama şu var ki teşkilatlarımız bu genel seçimlerde kendi logomuzla girmemiş olmanın verdiği ağır bir travmayı yaşıyorlar. Çok üzgünler, haklılar arkadaşlarımız. Pırıl pırıl arkadaş hepsi yani. Büyük bir heyecanla hazırlandılar, ettiler. Sonra Deva'nın o kadar broşürler bastırdık. Yani billboardlar, şunlar, bunlar. Deva damlasını damlat, anlatmak için insanlara, Deva markasını yerleştirmek için çok büyük gayret yani. Hem emek hem para harcadık. Ama seçim pusulasını insanlar açtı, Deva yok orada. Yani bunun getirdiği bir travma yaşıyoruz biz şu anda teşkilatlarımızda. Çok haklı arkadaşlarımız. Bunun da etkisiyle raporlar alacağız, bakacağız. Yani tabii esas nedir? Bu esas her partinin kendisinin seçime girmesidir. Esas odur yani. Ana senaryo, ana senaryo her partinin kendi adayları, kendi listesiyle girmesi. Ama teşkilatlarımızdan işbirliği modelleriyle ilgili teklifler gelirse bunlar da dikkate alacağız. Ama onlar teklif etti diye hemen olmayabilir. Yani çünkü bir işin karşı tarafı var. O karşı taraflar ne düşünür, ne yapar bunları bilemiyoruz yani. Şu anda biraz erken bir aşamadayız.
İstanbul İl
Buna. Ama ana senaryo her partinin kendi logosuyla ve kendisinin seçime girmesi kuşkusuz, yani ana senaryo.
Başkanımızın Ama sizin kategorik olarak reddetmediğinizi de görüyorum. Yani en azından bir bölgesel bazlı işbirliklerini, yani ya da şey var, case by case gibi.
Yani işte bakacağız.
Hani yani vaka e...
Yani tabii bölge bölge çok değişiyor olabilir işler ama bizim için asıl olan teşkilatlarımızın o ilde ve ilçelerdeki kendi özgüveni. Bizim için o esas. Yani o özgüven, özgüveni biz görürsek tüm teşkilatlarımızda ve iyi de isimler olursa yaparız.
girelim. Deva geliyor.